Lezzetli Tarifler kanalından ve mutfağından cennet çorbası. Sıra dışı bir çorba arayışındaysanız, değişik bir tat ve lezzet istiyorsanız, müptelası olacağınız bir tarif, vazgeçemeyeceğiniz, her evde bulunabilecek malzemelerden yapabileceğiniz pratik ve lezzetli çorbamızın tarifine gelin birlikte geçelim. Cennet çorbamız için gerekli olan malzemeler: 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı mısır unu, 1 adet iri doğranmış soğan, 1 adet iri doğranmış patates, tuz, karabiber, 2 diş sarımsak, 2 su bardağı tavuk suyu, 5 su bardağı sıcak su olacak. Ocağımıza almış olduğumuz kabımıza 2 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra mısır unumuzu yaklaşık 3 dakika kavuruyoruz. İri doğranmış olan soğanımızı, patatesimizi ve doğramış olduğumuz sarımsağımızı ilave edip yaklaşık bir 5 dakika kadar kısık ateşte kavuruyoruz. Kavurmamızdaki amaç kokusunun çıkması. Soğanımızın, patatesimizin ve sarımsağımızın çorbamız içerisine kokusunun çıkmasını sağlamak. Daha önceden hazırlamış olduğumuz 2 su bardağı, bardak ölçümüz 200 mililitredir. Tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Ardından 5 su bardağı kaynar suyumuzu, yani toplam 7 bardak suyumuzu ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatarak yaklaşık bir 20 dakika kadar kısık ateşte kaynatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz eridi. Eriyen malzemelerimizi blenderdan geçireceğiz. Blenderımızı malzemelerimiz tamamen eriyip pürüzsüz hale gelinceye kadar çalıştırıyoruz. Malzemelerimiz tamamen pürüzsüz hale geldikten sonra kıvamına göre, yani benim çorbam biraz yoğun kıvamlı oldu. Dilerseniz daha önceki hazırlamış olduğunuz var ise elinizde kalmış ise tavuk suyundan, dilerseniz kaynar su ilave edebilirsiniz. Tamamen kıvamı, akışkanlığı, yoğunluğu size kalmış. Ben bir miktar bir su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Söylemiş olduğum gibi tamamen yoğunluğu size kalmış.
Dilerseniz çok akışkan, dilerseniz çok yoğun. Arzunuza göre çorbanızın akışkanlığını tayin edebilirsiniz. Suyumuzu ilave ettikten sonra çorbamızı yaklaşık köpüğü çıkıncaya kadar bir 5 dakika kadar daha kaynatıyoruz. Kaynayan çorbamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi rengi de altın sarısı oldu. İnanın tadına doyamayacaksınız. Alternatif çorba arayanlara tavsiyemdir. Çok beğeneceksiniz. Daha önceden yakmış olduğum tereyağı bir miktar kırmızı toz biber ilave ettim. İnanın çorbamıza çok yakışıyor. Sunum için bir miktar maydanoz ilave edebilirsiniz. Sizler de çorbamı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarda fikirlerinizi olumlu ya da olumsuz belirtmeyi unutmayın. Şimdiden oruç tutanlara oruçları kabul olsun diyorum. Hayırlı iftarlar. Yapacaklara kolay gelsin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.